Ee, erkeklerde çok belki bilmiyorum sıklık oranı nedir ama e, ürolojik anlamdaki en temel sorunlardan bir tanesi prostat.
Evet. Evet, doğru.
Ee, ve kırk yaş üstü genelde bir hastalık olarak anıl, elli yaş üstü bir hastalık olarak anılıyor.
Evet. elli diyelim yani.
Hocam şimdi bunun bu süreçte gelişmesinin nedeni e, belirli bir nedeni mi var? Yani elli yaşından sonra daha çok karşımıza çıkmasının temel bir nedeni var mı?
Evet. Evet var. Ee, bir kere prostatın ne olduğunu bir basitçe söyleyelim. Prostat, bende prostat var diyor. E mesela hep izleyiciler, ben hastalardan da duyuyorum. Bende prostat çıkmış diyor. Hayır, prostat hep vardı. Doğuşta prostatıyla doğuyor.
Evet. Bu bende beyin çıkmış demek gibi bir şey yani.
Öyle deme. Evet, göz göz iki gözlüyle doğuyor.
<laughs>
Prostatıyla da doğuyor. Prostat bir erkeğin baba olmasını sağlayan e, organlardan biri.
Evet.
E, modern teknolojide prostat olmadan da baba olunabilir şimdi. O ayrı bir iş. Ama doğal yoldan e, e, baba olmanı e, sağlayan bir organ salgılarıyla.
Evet.
Ama prostat kırktan sonra ama daha çok elliden sonra büyümeye başlıyor. Bu büyümenin iki tane nedeni var. Bir tanesi yaşlanma.
Evet.
E, bir tanesi de e, hormonlar, yani testosteron hormonu. Dolayısıyla e, bu kaçınılmaz bir süreç. Mutlaka ve mutlaka herkesin prostatı belli oranda büyüyecek.
Evet.
Ama her büyüyen prostat ameliyat mı olacak? Olmayacak. Prostat büyümesi eğer e, prostat idrar yolunun kenarında bir organ olduğu için idrar kesesinin hemen altında ve dış idrar yolunu saran bir organ. Büyüdüğü zaman idrar yolunu sıkıştırıyor. Dolayısıyla biz hastanın hayat kalitesini çok önemsiyoruz burada.
Evet.
Yani hasta e, ömrünü tuvaletlerde mi geçiriyor? Tuvalet arayarak mı geçiriyor? İdrarını tutamıyor mu? E, zor mu idrar yapıyor? Zahmetli mi idrar yapıyor? Bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Böyle ise zaman içinde mesela bunu, şurada bunu da vurgulamakta yarar var. İdrar kesemizin nerede olduğunu e, pek önemsemiyoruz. Kalp çok önemli bir organ. Çünkü kalp kaslı bir organ. Kalp kasılamazsa kalp yetmezliği oluyor. Önünde bir engel olursa, bir hipertansiyon gibi, işte koroner damarların tıkanması gibi. Kalp bu sefer güce karşı çalıştığı için kalp kastan, kasları yoruluyor.
Evet.
İdrar kesesi de böyle ama o da kaslı bir organ. Onun önünde de prostat büyürse idrar kesesi kasılarak idrarı attığı için yavaş yavaş artık idrarını atamamaya başlıyor. Ve eğer e, durum ciddiyse, yani hastanın prostat büyümesi ciddi bir engelse idrar yapmasına, idrar kesesini bozuyor. E, bozduktan sonra artık eskisi kadar ameliyat da olsa o kalitede idrar yapamayacak manasına geliyor. Bu önemli bir şey. Yani evet. İdrar kesesini bozmamak lazım.
Hocam.